Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Yorumlarda sıkça Egea'nın launch paketini istediniz. Ben de bugün sizlere Egea'nın sedan launch paketini incelemeye geldim. Ve ben jantlara bayıldım. Gerçekten çok kaslı bir duruşu var. 2018-2019'ların fullünde de bulunan elmas kesim jant. Bence bu Egea'ya daha farklı bir görünüş sağlamış. Şöyle arkadaşlar zaten bir önceki Egea urban versiyonumuzda sol tarafta bahsettiğimiz gibi. Ön tarafta şuradaki kromlar değişmiş. Gördüğünüz gibi sol urbandaki fiyat panjurumuzda siyahlıklar varken. Buradaki launch paketinde krom detaylarımız var. Zaten bu fiyat amblemini beğendiğimi. Bundan önceki videolarımda bahsetmiştim. Daha kastı bir yapıya büründüğünü söylemiştim. Buna ek olarak sol tarafta olmayan buraya da bir nikalaş gelmiş. Ve aracın önden bakıldığı zaman daha estetik bir duruşu olmuş. Yani böyle bir elitlik var. Araçta zaten buradaki park sensörlerimiz gördüğünüz üzere. Şerit takipimiz, yağmur sensörümüz hepsi var. Şerit çarpışma önündeki sistemimiz de burada zaten arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar bu araca bambaşka bir görünüm sağlamış. Zaten anahtarsız giriş çıkışımız var. Şöyle kilitliyor. Anahtar elimdeyken geliyorum. Ve açıyor. Yani gayet açılış kapanması gayet güzel. Bu araçta arkadaşlar ayakla bagaj açma da var. Şöyle gösterebilirim isterseniz. Arkadaşlar bu var ama şu an okuyamadı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar beceremedim. neyse yani biz konumuza dönelim. Gördüğünüz gibi ön taraftan bahsettik. Şerit takibimiz kurs kontrolünden gördüğünüz üzere. Burada kör nokta uyarı sistemlerimiz var. Jantlarımız bildiğim kadarıyla kontinental arkadaşlar. Ve çapı 17 inç. Buradaki piyano bilek detaylar. Arkadaşlar bu aracın motoru 1.0. Faifler 100 beygir ve 190 Nm torku var. Soğa tarafta gördüğümüz aracın fiyatı 205 bin lira. Arkadaşlar yorumlarda çokça bahsetmişsiniz hani kaputun içinde gösterir misin diye. Ben şimdi isterseniz bir kaputtan açayım. Şöyle kaputumuzu açalım. Şöyle bir kaputumuzu gösterelim sizlere. İçi de gayet güzel. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi aracın 1.0 motoru da bu şekilde. Gayet dolu bir görüntüsü var. 1.4 Fire'a göre. 1.4 Fire'da de buraları biraz boş ama bir tık biraz daha dolu geldi bu benim gözüme. Buradaki motor doluluk oranı. Zaten Egea'mızda amortisörlü bir kaldıracımız maalesef yok. 1.0 benzinin olmasına rağmen buraya bir yalıtım koymaları çok şey iyi olmuş. Çünkü içeriye motor sesi almaması benim için çok daha önemli. Ama burada bir motor, motor kaputu olabilirdi bir üçlerde ve bir altlarda. Bu bence bir eksi ama maliyet diyelim. Bu fiyata gerçekten bu araç bu dolulukta güzel bir araç. Şöyle ufaktan kapatalım yavaşça. Sıfır araç. Gördüğünüz gibi renk de zaten güzel. Şöyle yan tarafına bakın. Yani bu araçta bir katlanır ayna emin olun isterdim. Megan 4'ün yenisinde gelmiş. Burada bir ışıklandırma var. Bastığınız zaman bu ayağınızın altına aydınlatıyor. O olabilirdi. Aynı altı led lamba olabilirdi. Bunlar bence olunabilirdi. Yani buraya bir krom detay daha farklı bir olabilirdi. Yani orijinallerinde olabilirdi. Çünkü baktığınız zaman böyle siyahlık var. Bir krom güzel olabilirdi bence. Koyulması gereken bir şeydi. Zaten orijinal arka camlarımız karartmalı. Dışarıda yaptırmanıza gerek yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar alka kol doyamamız. Bu şekilde bir bardaklığımız bakayım bir bardaklığımız maalesef yok. Hani böyle bir araçta şu arka tarafa bir geçeceğim. Zaten Urban paketini incelerken arka baş ve diz mesafesinden bahsettim. Gördüğünüz gibi dizlerim gayet güzel. Baş mesafesine baş mesafesine baktığımız zaman da gayet yeterli bir seviyede. Full paket olduğu için burada bir USB'miz var. USB'miz var. Burada bir havalandırma isterdim ama USB olarak konulmuş. Tercih meselesi USB de bence çokça iş görebilir. Şöyle kol dayamamız gayet güzel. Hani Şöyle bir şöyle arkadaşlar biraz alçakta kalıyor. Biraz alçakta kalıyor. Yani bir tık daha burada olmuş olsaydı daha iyi olabilirdi mesela. Bardaklı olmaması da eksi bir yön. Şöyle kapatayım isterseniz. Ve çok sertçe kapanan bir şey. Burada bir ipimiz de yok. Bir ip olmasını da isterdim. Yani şurada bir ip. Yani hiç çok fazla bir maliyet gerektiren bir şey değildir bence ama çünkü buradan elimi sokmak zorundayım ve bunu böyle çekmek zorundayım. Yani şöyle söyleyeyim aslında araç özellikleri bakımından, fiyat bakımından gayet güzel. Ama bazı ufak tefek yapılmamış şeyler var. Şöyle zaten arka tasarımında yeni ledleri biliyorsunuz. Şöyle anahtarını da göstereyim. Şöyle bastığım zaman gördüğünüz üzere yanıyor. Beyaz led geri görüş kameramıza burada iki kere basalım. Bagajımız açılıyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla 500 litre olması lazım. Hemen buraya yazarım bagajı hacmini. Burada bir beyaz lamba isterdim. Çünkü ben Egea'nın en dolu versiyonunu, güvenlik paketini alıyorum. Farklı bir yapısının olmasını isterdim. Ama teminden de söylediğim gibi maliyetler her şeyin önüne geçiyor. Arkada 3 tane park sensörümüz var. 1014 ve 13'lerde bulunan arkalar kampana bir disk olabilirdi ama bu da bir maliyet. Bunu da söylemeden etmek istemiyorum. Şöyle buradan bastığım zaman benzin kapağımız da bu şekilde. Şöyle isterseniz arkadaşlar aracın içine geçelim. Biraz hayalet göstergesinden özelliklerinden bahsedelim. Gördüğünüz gibi Cross'tan biraz daha farklı bir koltuk yapısı var. Launch paket olduğu için elektrikli bel destek ayarımız var. Şöyle biraz geri çekelim. Şöyle yavaştan binelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Oturuş pozisyonu olarak arkadaşlar şöyle biraz daha aşağı indireyim. Şöyle kapımızı kapatalım. Arkadaşlar oturuş pozisyonu olarak hani e, böyle bir daki gibi şu anahtarı şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bir gibi böyle yüksekte oturmuyorsunuz. Hani linye biraz daha yüksekte oturuş pozisyonu olarak ama bu Egea'da öyle bir şey yok. Şöyle start düğmesine basalım. Oturuş pozisyonu gayet iyi. Koltukların rahat, gayet iyi ama şu sol destek ayarı gördüğünüz üzere. Şöyle biraz daha uzun olduğu için belimi tam sarmıyor. Biraz daha yapılı bir insan olmuş olsaydım daha saracaktı. Gördüğünüz gibi hayalet göstergemiz. 12 tablet ekranımız bu şekilde. Arkadaşlar sol zaten malzeme kalitesi sert. Urban'da da, Cross'ta da hepsinde bu sol kapı sert. Buraya aşağı indiğimiz zaman burada Cross'ta deri geliyor. Ama burada da kumaş bir yapı var. Gayet güzel. Kumandada erişimin biraz uzakta kalıyor arkadaşlar. Şöyle oturuş pozisyonu yaptığım zaman. Bir tık geri alınmış olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama yine de güzel bir ayrıntısı var. Sol tarafa baktığımız zaman sis farlarımızın olduğu bölüm ESP'miz, lastik basıncımız burada da arkadaşlar şerit takibi açıp kapacağımız düğmemiz var. E, i̇zlediğim YouTube videolarında şerit takibi kapatmayı bulamayan insanlar var. Mutlaka bu videoyu izleyen insanlarımız şerit takibi buradan kapatıp açabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an devre dışı iki kere basıyoruz. ve Bir daha bastığımız zaman açılmış oluyor. Bir kere bastığımız zaman açılmış oluyor. Gördüğünüz gibi zaten Cross'u da hayalet göstergeden bahsettim sizlere. Güzel bir yapısı var. Hani bilgilere erişim gayet kolay ve anlaşılır bir şekilde yapmışlar. Şöyle şerit takip driver asistanımız. Bu şekilde çarpışma önleyici sistemimiz tamam falan da var. Ya bunlara emin olun YouTube'da bunun videoları yok. Hani derdim ki çarpışma önleyici sistemin test edelim. Yani Ege'de test edelim. Yani Mondialarda, Passatlarda, Kedilerde böyle bir videolarımız var ama Egea'da bir çarpışma önleyici sistemi test etmek isterdim. Ya başına gelen, gelen bir olayınız varsa çarpışma önleyici sistemin Ege hakkında mutlaka yorumlarda bahsedin arkadaşlar. Hani ben şu ana kadar böyle bir video görmedim. internette de kendim de bir çarpışma önleyici sistemin Egea'da nasıl çalışıp çalışmadığını görmek isterim veya bilmek isterim. Gördüğünüz gibi burada meşazlarımız, ekran ayarlarımız var. Burada bildiğim kadarıyla hayalet göstergenin sadece tek gösterimi oluyor. Farklı farklı eko modlarımız, sport modlarımız maalesef yok. Bu aracın bence şöyle gördüğünüz üzere anahtarı alıyorum ve burada kablosuz şart özelliği. Bunu koyduğum zaman burada sanırsam farklı bir şey algıladığı için kırmızı yanıyor. Eko modu, sport modu, comfort modu gerçekten full paketinde isterdim. Çünkü olması gereken bir şeyler. Aynamıza baktığımız zaman kartmalı dizaynımız var. Burada zaten güvenlik paketlerim, güvenlik özelliklerimiz, çarpışma önleyici, yağmur sensörü, far sensörü, bütün her şeyimiz burada. Direksiyonumuz dere dedik, cruise kontrolümüz var var. Hız limitleyicimiz var. Sistem modumuz, elektronik klimamız zaten bunları Urban ve Cross modelimizde bahsettik sıkça. Cross'ta da bahsettiğim koltuk ısıtmaların yerleri buraya olmamış, gerçekten olmamış. Bunları buradaki veya buradaki bir yerlere koymaları daha da iyi olabilirdi. Daha da kullanışlı olabilirdi. Ses açma düğmemize geldiğimiz zaman arkadaşlar çokça yorum almış bu konu hakkında. Egea'nın ses açma düğmesi. Biraz alışmak Yıldırım gerekiyor. Yıldırım ve Osman Gazi ilçelerimizden sonra. Ama şimdi geçen videomuzda böyle beğenmiştim. Ama yine çok beğeniyorum. Ama biraz ergonomik anlamda böyle açılış sesi hızlı açma biraz sıkıntılı olabilir ama onu da en kötü burada arkadan ses açma ve ses kapama düğmesinden ayarlayabilirsiniz. Ekranın geçişleri gayet güzel. Şöyle kısalım videomuzu. Navigasyon, Apple play, geri görüş kamerası gibi her şey var. Start stop da var arkadaşlar. Bunlar da artık iki Egealarda start stoplar da geliyor. Şöyle buradan Cartmall Dikiz Aynamızı açıp kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar Cartmall Dikiz Aynası olması bence şart bir özellik. Yani çok önemli mi? Değil ama çok da işe yarıyor. Karartmalı Dikiz Aynası olan araçlara bindiğim zaman böyle yan taraftan gelen arabanın ışığı hiç emin olun sizi rahatsız etmiyor. O bence güzel bir özellik. Zaten malzeme kalitesini biliyorsunuz arkadaşlar. Ön tarafta yumuşak bir malzememiz var. Arkadaşlar zaten bu araçtan Cross'ta yani Cross'un fullünden sizlere bahsettim. Cross'ta bulunan özelliklerden aynısı. Hiçbir şekilde bir fark yok. Sadece uzun far asistanı gibi şeyler yok galiba sanırsam Sedan'da. Bir de ekstra olarak Sedan'a ayakla bakış açıma geliyor. Geri kalan Cross'un ve Sedan'ın Launch'unda bulunan özelliklerin çoğu aynı. Cross'a baktığınız zaman da şurada gösterebilirim. Gayet kaslı bir duruşu var. Şimdi bana soracak olursanız cross mu sedan mı kararsız kalırım. Çünkü cross'un heybetli duruşu yüksek olması beni cezbediyor. Ama sedan da gerçekten güzel olmuş. Genişlik ve bagaj isteyen insanlar için sedan bir tık ön plana geçecektir bana soracak olursanız. Şöyle kuramazı detaylar gayet güzel olmuş. Piyona birlikler gayet güzel olmuş. Ben bu aracı almak istesem emin olun bir 1.4 Fire fullünü alırdım arkadaşlar. Çünkü hız benim için önemli değil. Sadece önemli olan şöyle geri, geriye de takalım. Çok da iyi bir kalitesi yok ama megapikseller gözüküyor gördüğünüz üzere. Ama 1.4 launch alır. Keyfime bakardım. Hem performans olarak gayet iyi. Fiyat olarak gayet iyi. Beni yıllarca götürüp getiren bir araç olurdu. Ve kafam rahat olurdu. Siz de mutlaka yorumlara bahsedin. Hangi ilgiyi alırsınız? Bir önceki videomuzda da çok yorum gelmiş. Çoğunlukla 1.4 Fire Launch. işte 1.3 Urban gibi yorumlar alıyorum. Mutlaka bu alt taraftaki yorum kısmından da bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Araç gayet güzel. Koltuk yapısı, özellikleri, hayalet göstergesi. Ben beğendim bu aracı. Sizlerin de beğeneceğine inanıyorum. Ege ile ilgili videonun gelmesi istiyorsanız mutlaka yorumlarda bahsedin arkadaşlar. Allah nasip ederse biz de bir Ege'yi almayı düşünüyoruz. İnşallah. Bu kasasını almayı, alabilir miyiz? Kısmet ama 2019-2018 gibi 1.3 Multijet veya 1.6 dizel olabilir. Kısmet. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Allah nasip ederse onunla ilgili çokça video gelecek. Egea Launch'tan da bu kadar arkadaşlar. Bahsetmeyi unuttuğum şeyler olabilir. Launch paketinde motorunu da sizlere gösterdim. Bagajından da bahsettim. İş tasarımından özelliklerinden de bahsettim. Unuttuğum şeyler olmuş olabilir arkadaşlar. E, yorumlarda mutlaka araçla ilgili yorumlarınız varsa bana bahsedin. Instagram'dan ulaşmak isterseniz isagüle019 kullanıcı adından bana mesaj atabilirsiniz. Egea 1.0 Launch paketinden de bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.